Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman. Umayça'nın sunduğu Michaela Astro ile yaşayan mitoloji başlıyor. Zaman Mekan Makinesi ekranlarından herkese merhaba. Ekim ayı bitti ve Kasım ayı geldi çattı. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Aslında zamanın hızlandığı bir dönemden geçiyoruz. Bunu teknolojiye bağlayanlar var ama teknolojik gelişmeler de aslında zamanın ruhunun bir parçası. Dolayısıyla zamanın hızlandığı algısı yanlış sayılmaz. Geride kalan Ekim ayının önceki aya göre sakin geçeceğini öngörmüştük. Gerçekten de nispeten daha sakin sayılabilecek bir ay geçirdik. Kasım ayı içinde majör bir gökyüzü olayı yok ama bu çok sakin olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü çok sayıda gezegen hareketi gözleniyor. Retro hareketleri, gezegenler arası açılar ve burçlarla oluşan trafik anlık gelişmelere, dalgalanmalara ve sürpriz ataklara açık bir atmosfer yaratıyor. Kasım ayında Ukrayna'da ve Gazze'de fırtınanın biraz sakinleştiğini, ancak artçı şokların süreceğini öngörebiliriz. Buna karşın ülkemizde çözüm sürecinde kuvvetli haber akışlarına tanık olacağız. Ayrıca süren adli olaylarda dalgalanmalar olacak. Açıklanan iddianameler çok konuşulacak. Mahkeme haberleri gündemden düşmeyecek. Bu arada hem kişisel olarak yakın çevremizde, hem de dünyada sağlık haberlerini bolca duyacağız. Şimdi hızlıca gezegen hareketleri üzerinden muhtemel gelişmeleri konuşalım. Sistemin ana aktörü Güneş'le başlayacak olursak, yirmi iki Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda kalacak olan Güneş'in bu pozisyonu özellikle ekonomideki çalkantıları ve özellikle sağlık alanındaki haber akışlarını işaret ediyor. Hastalıklar, ameliyatlar, iyileşme süreçleri veya tersine olumsuz haberler gündem olabilir. Güneş yirmi iki Kasım'da Yay burcuna geçecek ve felsefi soyut konular gündem olmaya başlayacak. İnançlar, fikirler, yeni görüşler, sanat ve bilim dünyasından haberler duymaya başlayacağız.
Bu ayın hareketli gezegenlerinden Merkür, dokuz Kasım'dan yirmi dokuz Kasım'a kadar devam eden bir retro hareketiyle gündemi belirleyecek. Yay burcunda başlayacak olan retro, on dokuz Kasım'a kadar sürecek ve bu aralıkta eski dostlarla görüşmeler, bazı geziler ve düşüncelere dalma süreçleri bizi bekliyor. Sonrasında retro Akrep burcunda devam edecek ve bu defa borç tahsilatları, alacaklar ve bu alacaklarla birikmiş ödemelerin temizlenmesi gözleniyor. Venüs ise ilk haftayı terazide geçirdikten sonra ay sonuna kadar Akrep'te bir transit geçişe başlayıp otuz Kasım'da Yay burcuna ulaşacak. Özellikle Akrep'teki dönemde sağlık sorunları baş gösterebilir. Mars ise ilk birkaç gün Akrep'te oyalandıktan sonra Yay burcuna geçecek. Uluslararası ilişkilerde yeni gelişmeler, anlaşmalar ve kısa süreliğine bozulan uzlaşmalar gündeme gelecek gibi görünüyor. on bir Kasım'da Jüpiter Retrosu başlıyor. Büyük bir gezegen olarak etkili bir retro hareketi gözlenecek. on Mart'a kadar dünyamızı etkileyecek bu retro sürecinde liyakat sorunları, kaçan fırsatlar, adalet arayışları bu dönemin rengi olarak karşımıza çıkacak. Satürn ise bir süredir devam eden geri hareketini yirmi sekiz Kasım'a kadar sürdürecek. Bu tarihe kadar zihin karışıklıkları, fikir değişiklikleri, kararsızlıklar devam edecek. Netleşme süreci aralığa sarkacak. Retro hareketi süren diğer gezegen Uranüs, sekiz Kasım'da Boğa'ya ulaşacak ve noktaya geldiğinde Neptün'le altmışlık açıya kavuşacak. Bu olumlu açı ay sonuna kadar etkili olacak. Fırsatları yakalayabilenler için ekonomik anlamda faydalı gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle birikmiş borçlardan kurtulma, bazı borçlara af gelmesi, yasal alacakların ödenmesi gibi pozitif gelişmeler söz konusu olabilir. yirmi Kasım'da güzel bir gelişme var. Uranüs ile Neptün arasında bir altmışlık netleşiyor. Yavaş hareket eden bu iki gezegen arasındaki güzel açı, aslında Kasım ayının başlarından Aralık ortalarına kadar iyi seyredecek. Birçoğumuz parayı severiz ama parayla olan ilişkilerimizde anlamsız bir soğukluk vardır. Bu dönem, parayı sevdiğimiz kadar para kazanmaya ısındığımız bir süreç olarak kayıtlarda yerini alsın. Diğer önemli bir gökyüzü olayı yedi ile on Kasım arasında belirginleşen Jüpiter, Satürn ve Lilith üçgeni olacak. Cerrahi müdahale gerektiren operasyonlar gündeme gelebilir. Ayrıca arınma ve temizlenme akla geliyor. Lilith ise işin şeytan bağlantısı. beş Kasım'da Boğa burcundaki dolunayı ekonomik kazanımlarla bağlantılandırmak istiyorum.
yirmi Kasım'da ise Akrep'te yeni ay söz konusu. Bunun cerrahi işlemler ve sağlık sorunlarıyla ilgili tetikleyici bir faktör olmamasını dilemekten başka bir söz bulamıyorum. Kısaca özetlemek gerekirse Kasım ayı, gezegenler arası pozisyonlar ve burç geçişleriyle dalgalı seyirle devam edecek. Parasal konular ve sağlık sorunları öne çıkacak. Bizi izleyen herkese güzel bir Kasım ayı ve hepinize sağlık ve bereket diliyorum.